Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları gene sizlere aktarmaya çalışacağım. Aldığımda çıkan atlar yok. Pist değişikliği de yok idi. Tablodan çıkan, handikap analizinden çıkan daha doğrusu atları aktaracağım. Umarım faydasını görürsünüz. Birinci koşu şartlı dişiyle başlanıyor. 2 kazanması gereken bir safkan. Son yarışını kazanmış. 3 buranın sürpriz atı olur. 3 nolu safkan sürprizini yapar. 2, 4 eğer hani 3 yaşında olmasa o da son yarışını kazandığı için rakip önerecektim ama 2, 3, üçüncülük gelmiş 6 gibi safkanlar 2 eksik koşarsa devreye giriyor. İkinci koşu maiden dişi 1 nolu safkan handikaplı atlar içerisinde grubun en kaliteli atı olmuş. Tecrübesi eksik ama kalitesi yani yeterli bu gruba kazanması gerekir. Handikapsız atlardan Irat Ortiz'in mesela Ortiz kardeşlerin bindiği atlardan AGF çıkan var ise değerlendirmenizi öneririm maiden dişide. Yani bizdeki maiden dişiler gibi ise ki bazen oluyor, olmadık atları da getiriyorlar. Üçüncü koşu Stakes bir yarış. Bir nolu safkan Irat Ortiz grubun en kaliteli atı tek olması gerekir. Bir nolu safkanın yaş avantajı yani kalitesiyle bu grubu geçmesi gerekir. 2 ve 7 nolu safkanlar sırasıyla sürpriz atları. Dördüncü koşu tekrar maiden. Bir nolu safkan kazancı yüksek bir safkan. İsterse gruptan çıkmak isterse bizdeki maidenlar gibi kazanabilir. 4 buranın yine kalite handikap puanıyla kazancı iyi olan atı Irat Ortiz. Rakip olur. Sürprizini 4 yaşlı koşmayan atlar var. 6, 9, 5 gibi. Bir de handikapsız atta AGF vardı 7 nolu safkanda. Yani at yazmak isteyen arkadaşlara bu şekilde öneririm. Beşinci koşu şartlı dişi mücadele. Burada Altınoğlu safkan AGF çıkmış Irat Ortiz'le ben de geri planda çıktı. Yani, burada kararı gene size bırakacağım. Ben de bir kalite handikap puanı biraz olsun yukarıda verdi. 5 yaşında olan bu safkan favori. 3 rakibi kazancı yüksek 8'de plase durumunda. 1-3-8 artık 7 sürpriz 6 sürpriz diyeceğim. 6 yarışın AGF'si enteresan. Bazen bende çıkmıyor, AGF geliyor arkadaşlar. O yüzden göstermek istedim.
6. koşu tekrar maiden. 2 nolu safkan kalite handikap puanı. Hepsinin yarışı eksik. Buna istinaden kazanması gerekiyor. Yani tecrübeli atları yok burada. 2 grubun en kaliteli at handikap puanıyla. 1, 6, 7 sıralamam bu şekilde gidiyor. Diğer atlar biraz daha zayıf kalıyorlar tabi. Ama belli olmuyor. Bazen de getiriyorlar. 7. koşu şartlı mücadelede 4 nolu safkan direkt tek çıktı. 5 yaşında avantajı var. Orta mesafeli bir mil yarışında kazanması gerekir. Tek olabilir bu safkanda. 4 yaşında safkanlar 11-3 rakipleri olur. 7, 6, 10 gibi safkanlarda bunlar eksik koşarsa yerlerine geçecek safkanlar olurlar. 10, 6, 7 sıralama bu şekilde. 4'ün kazanmasını bekliyorum şahsen. 8. koşu 6 ciddi favori. Bende de 2 favori. Son iki yarışını kazanan 6. Yani tek atacak arkadaşlara itirazım yok. 2 işte kalite handikap puanı verince ben de eksik etmek istemedim. Dileyen tek kullansın derim 6'yı. Yanına at yazmak isteyen arkadaşlara 2'yi öneririm. Çok sürprize de Irad Ortiz'in atı 4 nolu safkan. Stakes dişi, yarış, açık yarış dişi sürpriz çıkma ihtimali de var. Bunu da belirteyim. 9. son koşu tekrar maiden. Fazlasıyla maidenlar var bu programlarda. 14 son ikinciliği arası. Şu ara fayda getirebilir. Eğer problemini çözdülerse grubun en kaliteli atı 14 yarış kazanabilir. 16-9 sırasıyla önereceğim safkanlar oldular. Ve diğer yani 15-8-2 diye giden sıralamam var. Yine 4 yaşında atlara dikkat edin derim. 6 yarışın AGF'si ben de gördüğünüz gibi geri planda veriyorlarsa bir AGF bir sebebi vardır. Değerlendirmek lazım. Yukarıdaki atlar gibi. Bu at da öyle. Belmont bugün bende böyleydi arkadaşlar. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.